Evet, Nemrut'un tepesindeyiz dostlar. Doğu tarafındayız. Güneş yakıyor. Ama rüzgar da üşütüyor. Her ne fazla olmasa da yani hem serinliyorsunuz hem de üşüyorsunuz. Atatürk Barajı'nı görüyorsunuz. Hava biraz nemli, puslu. Tam net bir hava yok. İnşallah sabahleyin tabii kalırsam belli değil. Güneşin doğuşuna gelirsem daha net bir hava olur diye düşünüyorum. Evet, muazzam bir manzara. Doğu tarafından. Evet, hoşça kalın.